Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte enginar yapacağız. Enginar dolması. Şimdi enginar dolmasının malzemeleri. Küp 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 doğradığım havuçlar ve patatesler, bezelye, hepsini kendim haşlayacağım. Zeytinyağı, bir adet limon, bir küçük boy soğan, bir çay kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz olacak. Şimdi sos, sosun yapımına başlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı silme tuz, bir adet limonun suyu. Şimdi bunu iyice ve bir e, çay bardağı sıcak su. Şimdi enginarlarımızı tenceremize koyacağız. Enginarlar hemen karardığı için şimdi poşetten çıkarttık. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Sosumuzdan döküyoruz. Ve bir çay bardağı sıcak suyu da üstüne ek. Bir bardak çay bardağı sıcak suyu da ekliyoruz. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Hazır garnitürse ikisini birlikte haşlayabilirsiniz. Ama benimki hazır garnitür olmadığı için garnitürlerimi kendim haşlayacağım. Bezelyelerimi, patateslerimi, havuçlarımı sıcak suyun içine koydum, kaynayan suyun içine. Şimdi bunların kaynamasını bekleyeceğiz. Daha sonra bezelyelerimizi açacağız ve soğanımızı küçük küçük doğrayacağız. Aşamalarını sırayla göstereceğim size. Şimdi enginarlarımızı çevirdik. Suyunda haşlanıyor. Şimdi şeylerimize bakalım, garnitürlerimize. Evet, onlar da haşlanmış. Bezelyelerimizi içine atalım. Bezelye onlara göre biraz daha çabuk pişen bir sebze olduğu için. Şimdi şeylerimizi bir araya getireceğiz. üç çorba kaşığı zeytinyağı, soğanımızı, küçük küçük doğradığımız soğanımızı karamelize olana kadar, pembeleşene kadar soğanlarımızı kavuruyoruz. Şöyle.
Soğanlarımız birazcık karamelize oldu. Garnitürümüzü, yaptığımız garnitürümüzü döktük. İsterseniz hazır garnitür de olabilir. Ama ben hepsini kendim haşlamak istedim. Şu şekilde. Şimdi haşladığımız garnitürlerimizi döküyoruz tenceremize. Haşladığımız garnitürlerimizi döktük. Şöyle. Şimdi enginarlarımızı şu şekilde üstüne döküyoruz. Suyunuz az gelirse biraz daha su ekleyebilirsiniz. Ki benimki az geldi. Bir yarım çay bardağı ılık su ekleyeceğim şu anda. Şöyle. Kısık ateşte pişecek. Kısık ateşte pişmeye bırakacağız şu anda. Şöyle. Enginarlarımızı çatalla test edeceğiz. Şu şekilde gayet güzel pişmiş. Evet. Şimdi şöyle servis tabağımıza alıyoruz ve garnitürlerimizi garnitürlerimizle dolduracağız içini. Enginar çanaklarımızı şu şekilde doldurduk. Çok faydalı bir et yemeğinin yanına gayet de çok güzel yakışır ve çok lezzetli oldu gerçekten. Şöyle isteğe bağlı dereotunu da süslemesi için dökebilirsiniz. Buyurun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek için beğeni ve abone olmanızı istiyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Her şeyi gözünüzün önünde yapıyorum. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hepsi birebirdir. Herkese afiyet olsun.